Arkadaşlar herkese günaydın. Hayırlı işler, kolay gelsin herkese. Öncelikle kanalıma da abone olduğunuz için, destek verdiğiniz için teşekkür ederim. Burada ben dünden beri tesbih sukulenti hazırlıyorum siparişlerimizi. Çünkü bizim burada en çok sattığımız çeşitlerden biridir tesbih sukulenti. Bir ay önce yaklaşık belki de bir buçuk ay önce yanlış hatırlamıyorsam beraberce bunları biz e, kırk beşlide kırk beşli viyolde, yani bu viyoldeyken budamasını, neden budamamız gerektiğini, neden kısaltmamız gerektiğini orada hem videoda anlatmıştık. Şimdi yaklaşık bir, bir ay, bir ay yirmi gün veya bir ay on beş gün falan oldu. Kestik bunları. Şu an ne kadar iyi bir form haline aldığını görmenizi istediğim için bu videoyu çektim. Tesbih sukulentini budamadaki önemini şöyle bir tane çıkaralım buradan. Hem birbirine biz burada geçmemesi için buduyoruz söylemiştim. Uzun bir zaman e, bununla ilgili bayağı bir sıkıntı yaşadık. Çünkü dikiyorduk, bırakıyorduk. Bırakınca bu sefer komple birbirine geçiyordu. Bu sefer şu şekilde e, beş buçukluk saksıları almamız gerçekten çok zor oluyordu. Şu an gördüğünüz gibi formu gayet güzel. Bizim şu an dediğim gibi beğenmediğimiz bir ürünü buradan kesinlikle saksıya koyup satmayız. Şu an formu gayet güzel. Gayet yerinde, saksıyı doldurmuş, sarkması güzel. Bu şekilde biz bunu buradan gönül rahatlığıyla gönderebiliyoruz. Yani bu, bu formu biz buna vermeden buradan bunu saksılamıyoruz hiçbir şekilde. Yani şu şekil bizim için olması gerekiyor. Dediğim gibi bir ay önce falan biz bunları beraberce kesmiştik. Şimdi buradan ben saksıdan çıkarıp e, pardon viyolden çıkarıp saksılıyorum. Gene de ufak tefek birbirine kök atmış. O çok da önemli değil. Onu hemen şuradan alıyorum.
Şu şekilde. Yani şu an gayet formu güzel. Ee, kök yapısı güzel. Bunu söylemiştim size. Ee, kokopit ve torf perlit karışımlı toprağa diktik. Şimdi ben bunu istersem, şu bitkiyi istersem biraz daha büyütmek istiyorsam bunu on üçlük veya on dört santimlik saksılara dikiyorum. Öbür serada çünkü öyle de yapıyoruz. Öyle de çok var elimizde. Bu o zaman köklenmiş olduğu için bunun toprağına biraz da mil karıştırıyorum. Şurada şu an zaten yapılmış var da. Ee, o zaman bunu milli toprağa dikiyorum. Çünkü bu bitki suyu biraz seviyor. Siz de ev, atıyorum evde şundan sipariş ettiniz veya aldınız. Bunu eve geldiğiniz zaman arkadaşlar torf toprağınız elinizde varsa e, biraz ona bulabilirseniz mil toprağı karıştırın. Eğer mil toprağı bulamıyorsanız e, azıcık bahçe toprağı, çok değil ama bak çok az. Çok az olur çünkü bahçe toprağı sertleşir. Mil toprağı gibi değildir. Bahçe toprağı sertleştiği için çok fazla ona karıştırmayın. Yani az bir şey karıştırıp dikebilirsiniz onu. Tesbih sukulent'teki budamanın önemini burada biraz daha anladığınızı zannediyorum. Çok <clears throat> çabuk büyüyen bir bitkidir. Yaz kış fark etmiyor. Çok hızlı büyüyor. Ee, bundan ilgili yine birkaç bilgi daha vermek istiyorum. Bu bitki direkt güneşi sevmiyor. Kış güneşinden bahsetmiyorum. Yaz güneşinden bahsediyorum. Direkt güneş, sert sıcaklar bunu sarartıyor. Yaz geldiği zaman yarı gölge yere koyabilirsiniz. Yoksa sukulentiniz kızarır. Ee, bir de arkadaşlar geçen gün video çekmiştim. Onu tekrar size izah etmek istiyorum. Ee, doğru bilgileri, yani bazı şeyler değişmez. Değişmez derken olmasa olmaz gibi yani. Onları her seferinde size söyleyeceğim. Arkadaşlar böyle bir sukulent aldığınız zaman çok yanlış şeyler görüyorum bazen. Ee, diyorlar ki işte toprağını biz eve gidip döküyoruz.
İşte yeniden toprağa başka bir... Arkadaşlar bu şu an bu köklenmiş bitkinin siz şu toprağını bozamazsınız. Bunu dökerseniz bitkinin kökünü de bozarsınız. Onun için aldığınız sukulentleri eve gelip topraklarını buradan parçalamayın lütfen. Parçalarsanız ya bak zamanla ya sukulentiniz tutmayacak ya da çöküp ki çökme yapacak. Çünkü kökünü bozuyorsunuz. Yani şu an bu gayet sağlıklı. Ben neden bunun kökünü parçalayayım ki? Yani toprağını değişmek için niye burayı parçalayayım? Bunu ben bunu toprağını veya saksısını değişeceksem bunu buradan çıkarırım. Daha büyük bir saksıya dikerim. Bunu böyle oraya oturturum. Etrafında toprak doldururum. Bu kadar. Ben neden burayı parçalayayım yani? Öyle bir mantık yok. Lütfen. Öyle bir şey yok. Bunu onu siz neyde yapmanız gerektiğini daha önceki anlatmıştım. Tekrar anlatayım burada. Dinlemeyenler oluyor. Çünkü videodan, videolarda biz anlatıyoruz. Ama sonra öyle bir soru geliyor ki bize, yani videoyu hiç izlemeden soru soruyor. Lütfen arkadaşlar, videolarımızı ben size hep söylüyorum. Yani iki saniye, üç saniye bir yeri kaçırırsın. Sonra dersin ki aa bu böyle yapıyor. Öyle değil arkadaşlar. Yani videoları eğer bu işi yapmak, bu işe bitkilerinize değer, yani ön, yani tam bir şekilde bakmak istiyorsanız ben olsam o videoları izlerim yani. iki saniye, üç saniye kaçırıp oradaki önemli şeyi kaçırdığınız zaman bu sefer tekrar bize soruyorlar. Aldığınız bitkiyi lütfen toprağını parçalamayın. Ha şöyle bir şey söyleyeyim ben size şimdi bak. Bir saksı getireyim. Ne demek istediğimi anlayacağım. Şimdi genelde şu saksılarda şu saksılarda arkadaşlar, bunlar çok derin bir saksı değil. Yani üç dört santim derinliği var. Genelde bunlara bonsai ağacı diki, diki, dikilir. Yani o tarz şeyler dikilir. İşte küçük orkide dikerler. Çiçekçiler işte kesi, çeşitli aranjmanlar yaparlar. Atıyorum size bunda bir bonsai ağacı geldi. Şu saksıda size bir bonsai ağacı geldi. Eğer siz bu saksıdan o bonsai ağacını çıkarıp başka bir saksıya dikerseniz bonsai ağacınız üstten büyümeye başlayacak arkadaşlar. Bak üst yaprağı, yani kökü falan büyümeyecek. Yani bedeni büyümeyecek. Üstten büyümeye başlayacak. E siz bunun toprağa baktınız ki işte atıyorum sizde de iki sene kaldı. Hep bu toprakta duruyor. Yani bu saksıda duruyor. Değişmediniz. Tamam, olabilir. O zaman ne yapacaksınız? Bunu buradan çıkaracaksınız. Bonsai ağacınızın. Eğer toprağını değişmek istiyorsanız Toprağını hafif şekilde onun ufalayacaksınız. Ufaladıktan sonra çok salkım saçak kökü varsa bir makas yardımıyla onları kısaltabilirsiniz. Kısalttıktan sonra yeni bir toprak ilave edip tekrar bu saksıya dikebilirsiniz. Yani bonsai ağaçlarını siz, bak sadece bu bitki için geçerlidir bu. Kökünü, yani büyümesini istemiyorsunuz. Örnek başka bir bitki büyümesini istemiyorsunuz. Büyümesin, küçük kalsın. O zaman saksısından çıkarırsınız ama toprağını da değişmeniz gerekiyor diye söylüyorum. Tamamen full kök çıkarıp toprağını ufalayıp köklerini kısaltıp tekrar aynı saksıya dikebilirsiniz. Burada ufalama, yani toprağın veya bitkinin dibindeki toprağı ufalama sadece bu işlem için olur. Öyle atıyorum siz gittiniz aldınız işte tropik veya işte kauçuk veya işte ne bileyim başka bir salon bitkisi, marginat, işte ne bileyim aklınıza başka ne geliyorsa eve getirdiniz, onun toprağını ufalayamazsınız arkadaşlar, lütfen. Onu saksısını değişecekseniz daha büyük bir saksıya koyacaksınız. Etrafını toprak dolduracaksınız. Bu şekilde dikeceksiniz. Onu daha büyük şey dibindeki toprağa dökmeyin. E, parçalamayın. Çünkü siz onu parçaladıkça e, kökünü bozmuş oluyorsunuz. Bitkinin yani sağlıklı köklerini parçalamış oluyorsunuz. Bu da bir müddet sonra e, o şeyini size gösterir. Özellikle sukulentlerde sakın bunu yapmayın. E, çünkü köklenmiş dibindeki o toprağı bozmanın hiçbir mantığı yok yani. Hiçbir şeyi yok. Bir de e, şöyle bir bilgi daha vereyim size. E, bu tarzda sorular geliyor. Hiç bahsetmemiştim. Yani bu tarz şeyler aslında pek de konuşmak istemiyorum. Çünkü herkesin kendine göre bir ticareti var. Ee, burada da çok yaşıyoruz. Ee, marketlerde veya işte çeşitli yerlerde satılan poşet topraklar var. Ee, mesela müşteriler bu yönde burada da çok şikayet oluyor da size de madem yani sorulduğu için söylüyorum. Ee, çok silek, sineklenme yapıyor o topraklar. Ee, bilginiz olsun. Yani o konuda fazla bir şey de söylemek istemiyorum. Çünkü neticede bu işi yapan bir sürü toprak şirketleri var. Ee, o poşette uzun zaman durduğu için siz evinize gelip koyduğunuz zaman evinizi sinek sarabiliyor.
Ee, o konuda da size bu kadarcık bir bilgi anlatayım. Yani almayın demiyorum. Ee, çünkü neticede piyasada şu an bu topraklar var. Bulabilirseniz dediğim gibi yani torf tarzı şeyler bulun ama poşet şeyini ben çok e, tercih etmiyorum. Çünkü çok şikayet oluyor o konuda. Evini sinek sarıyor, sonra tekrar o saksıları dışarı çıkarıyor, işte topraklarını değişiyor, tekrar içeri alıyor falan, bir sürü sıkıntılar oluyor. Onu da bir kısaca anlatalım. Ee, bu toprak saksı değişiminde e, yani önemli olan husus budur. Önemli yani noktalar budur. Aldığınız sukulenti şöyle bir tane daha çıkarmak istiyorum. Çünkü videoyu atlatarak izle, <laughs> izleyenler olduğu için aynı şeyi bir daha anlatayım ki belki birine denk gelir de e, orada e, şeyi kaçırmaz diye bir daha anlatmak istiyorum. Bunu ben buradan çıkardım. Bu şu anda sağlıklı bir sukulent. Gayet de sağlıklı. Ee, kök yapısı güzel. Hazır. Ben şimdi bunu eve götürüp bunu bu saksıdan çıkarıp şurayı parçalamayacağım arkadaşlar. Bunu saksısını değişeceksem bu şekilde oturturum, etrafını toprakla olur. Kesinlikle burayı parçalamıyoruz. Şurayı bozmuyoruz. Orayı bozarsak sukulentimiz de bozulur arkadaşlar. Ha diyeceğiniz ki ben yaptım olmadı. Olmayacak, olmadığı senin bir dahaki yapacağına olmayacak anlamına da gelmiyor. Biz burada doğruyu anlatalım, tercih sizindir. Yani biz her şekilde burada yıllarca yıllardır yaptığımız şeyi söyleyelim. Ha siz dersiniz ki hayır kardeşim ben yıllardır böyle yapıyorum, hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Siz bilirsiniz, ona da saygı duyarız, sorun yok. Ama biz doğrusunu burada söylemek zorundayız. Ee, bu konuda, bu hususta başka söyleyeceğim bir şey yok. Dediğim gibi bir ay önce biz sizinle beraber video çekip bunları kesmiştik. Şu an gördüğünüz zaten gösterdim size formlar falan gayet güzel. Şu an biz bunları saksılıyoruz. Ee, bu şekilde olmadan da satmak istemiyoruz. Dediğim gibi siz de tespih sukulentlerinizi ne kadar çok keserseniz üstten formu o kadar hızlı olur, güzel olur. Kestiklerinizde nasıl dikmeniz gerektiğini size daha önce anlatmıştım. Burada gayem size tespih sukulenti anlatmak değil, başka bilgiler de vermekti. Ve bunu da siz görün diye çektim. Beraber çünkü kesmiştik bunu. Daha önce de söyledim. Beraber yaptığımız işleri daha sonra yetişmiş olarak size tekrar beraber, yani biz bunu sizinle dikmiştik, sizinle yapmıştık. Şu an e, bu hale geldi, şöyle oldu, böyle oldu.
Size her zaman bu şekilde bilgi vermeye çalışacağım arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olduğunuz için tekrar teşekkür ederim. Tekrar söylüyorum. Videoları atlamayın arkadaşlar lütfen. Videolar, yani benim için bir sorun yok. Yani orada ufacık bir şeyi kaçırıp sonra aynı videodan bize soru gönderiyorlar. Orada ben şunu söylemek gerçekten utanıyorum. Yani kanal videoyu izleyin tamamını diye. Bu da yani bana biraz şey geliyor. Çünkü arkadaş izlese zaten orada olayı çözecek diye tahmin ediyorum arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Sonraki videomda görüşmek üzere inşallah.